Eylül neredesin kızım? Bö. Evet.
Bugün babam bana slime aldı ve de bunu aldı, süsleyeceğiz. Bu oynayacağım mıncık bıcık.
Mıncık mıncık oynayacağız arkadaşlar. Evet, kapağını açabilirsin bence.
Evet. Güçlüyüm ya.
Evet, çok güçlüsün. Hadi aç bakalım. Aç aç aç. Bayağıdır video çekmiyorduk. Özledin mi video çekmeyi? Eylül, nereye bakıyorsun? <laughs> Bayağıdır video çekmedik diyorum. Özledin mi diyorum.
Özledim anne, açamadım.
Hemen açıyorum. Ver bakalım. Hemen açıyoruz. Bakın arkadaşlar, şöyle açabilirsem. Pembik pembik.
Ne yapacak?
Eylül'ün en sevdiği renk şu gözüküyor mu? Evet, gözüküyor. Tamamdır. Alabilirsin. Hı. Hadi bakalım.
Aa, bakın arkadaşlar ne oldu?
Evet, bir de çok güzel kokuyor. Kokusu hoşuma gitti.
Mıncık mıncık olmuş.
<laughs> Evet.
Birazcık pamuk olmuş.
Pamuk pamuk. Şöyle yaklaştırayım ben bunu sana birazcık Allah.
Bu katılaştırmıyormuş anne.
Hı?
Bu katılaşmıyormuş.
Paylaşmamışsın. Hadi bir yoğur slime'ını.
Çıkartayım mı?
Hadi çıkart.
Ah! Su gibi.
Ne gibi? Su gibi mi?
Anne bir ellesene.
Bir elleyeyim bakayım. Wow. Pofuduk slime.
Ne? Senin elin yapışıyor.
Benim elime ne yapışıyor ya?
Anne, anneannenin eline yapışıyor.
Sana bir soru soruyorum Eylül. Slime yaparken içine neler katılıyor? Otur bir ortaya gel. Heh, evet.
Tamam. Tıraş köpüğü, soğan jeli, sonra borat, sim, pul,
Evet. Evet. <laughs> Evet.
başka
Başka ben de bilmiyorum zaten. Tebrik ediyorum.
soğan jeli.
Slime jeli.
Soğan.
<laughs> Tamam. Hadi bakalım.
Elim yapıştı.
Yine yapıştı. Arkadaşlar, bu slime'ları nasıl koruyorsunuz? Bize bir fikir verebilir misiniz acaba videomuzun altına? Bizim slime'larımız hep kuruyor çünkü. Kapağını kapatıyoruz. Ellemediğimiz sürece kuruyor. Açık bırakınca zaten kuruyor. <laughs> Bilemedik.
Evet.
Lütfen bize yardım edin. Hadi bakalım Eylül.
Like atın, abone olun. Yorum yapın, bildirimleri açın.
Like atın, abone olun.
Evet.
Hadi kollarını sıvasa mıydık önce?
Evet. Ben
Ben yardım edeyim mi? Gel biraz yanıma. Yaklaş bakayım.
bu böyle şöyle yaptım.
O öyle aksın, onu koy oraya. Gel bir kollarını sıvayalım hadi.
Ben şunu şöyle düzelteyim.
Gel.
Hani ben koyuyorum.
Bekle bir saat. Sen kendin yapabilir misin?
Evet.
Tamam. Evet.
Arkadaşlar bakın bu şey burada büyük, büyük sinek ısırdı.
Evet. Şimdi devam edelim. Sinek ısırdı. Krem sürdük biz de.
Hemen geçti. Sıktık geçti.
Evet. Ne oluyor? Ne oluyor?
Nereye gidiyorsun? Nereye? Birazcık katılaştı sanki.
Ne katılaştı?
Bu.
Şöyle arkadan da Eylül'ün ufak bir kardeşi var, bilir misiniz bilmiyoruz. <laughs> Eymen.
Eymen adı.
Onu da televizyondan kırmızı balık açıyoruz. Yoksa durmuyor şu anda.
Evet.
O yüzden videoya hafif sesi gelebilir yani.
Evet. Çok sesik. Ağlaması.
Ve o da şu an bana gülüyor. Bir yandan da ablasına bakıyor. Hatta onu ablasına çevireceğim şimdi. Ablasını izlesin.
Evet.
Yoksa televizyonu mu izlesin bilemedim. <laughs> Tamam, izleyebilirsin bebeğim.
Arkadaşlar balon yaptığımı göstereyim mi?
Hadi göster bakalım.
Açıyorum.
Aç. Wow.
Müthiş bir rengi var.
<laughs> Müthiş bir rengi. Kutunun içindekileri alamadın mı?
Alacağım şimdi.
Alayım ya ben istersen.
Dur alacağım.
Tamam. Sen kendin yap o zaman. Pembe pembe. Eylül'ün en sevdiği renk pembe çünkü.
Bir de kırmızı mor.
Oo, hepsini seviyorsun o zaman.
Mavi. Evet.
Kırmızı mor dedim. Ben pembe diyorum. Sen beni yalancı çıkardın şu an.
Hepsini seviyorum.
Evet, hepsini seviyor Eylül.
Hepsi rengini seviyorum. <gasps> Kocaman bir pofuduk bir slime yaptım.
Hadi bakalım. Geleyim mi? Oldu mu? Açalım mı? Wow. <laughs> Bu senin eline bak ne güzel yapışmıyor. Benim elime yapışıyor.
Ama birazcık yapışıyor benim elime.
Tamam. Yapalım mı? Açalım mı artık? Balon yapmayı deneyelim mi?
Ben denedim az önce.
Tamam, bir de birlikte yapalım mı? Oo. Geleyim mi?
O böceği kara.
Çağırmıyor beni arkadaşlar. Benim de yapasım var ya.
Ben anne gelebilirsin.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Arkadaşlarıma bir şey soracağım. O böceği kara kedi.
<laughs> Uğur Böceği Kara Kedi'yi biliyor musunuz arkadaşlar? Eylül onları çok seviyor da. Pijama maskeleri seviyordu. Kıyafetini aldık. Şimdi bir de Uğur Böceği kıyafeti istiyormuş.
Ha.
Sizce almalı mıyım?
İkisini birlikte.
Hı hı.
De ben büyük bir loy evi.
Lol evi. Oo.
Büyük ev.
Oo. Bir sonraki videomuzda Barbie evi açılışı olacak.
Evet.
<laughs> İnşallah. Şimdi geldim. Hazır mısın? Şunları çekelim. Ben gözükmeyeyim.
Süsleyelim. Vay!
Vay canına. Şu kamerayı ayarlayamadım. Tekrar koyayım şuraya. Şimdi hadi.
Buna sakın elini yapışmasın.
Tamam. Açmasın. Ver.
Onu
Tamam, ilk bir açalım, bir balon yapalım. Hadi, merak ediyorum.
önce bir yapacağım da belki katılaşmasını gitsin.
Hadi. Hadi hadi hadi.
Katılaşmasını gitsin.
Katılaş katılaş. <laughs> Çabuk katılaş.
Bunu yapışmıyor bak.
Yapışmıyor mu?
Birazcık yapışıyor ama.
Uçtu daha, nereye uçtu? <laughs> Hadi.
Hadi tut anne.
Hadi tutalım bakalım, yapabilecek miyiz? Becerebilecek miyiz? Dur, bence en büyük şeyini bana ver. İlk bana ver eldekini falan. Hop hop hop, tamam bana ver. Şu. Hoppa. Şimdi slime'ımıza. Gözüküyor mu kameradan bilmiyorum.
Ben süsleyeyim mi?
Tamam, süsleyeceğiz. Önce bir böyle sade açalım. Şimdi onu karıştırırsak bir de olmazsa. Ne oldu? Bak Eymen. Ablamla biz ne yapacağız bak. Ablası tut.
Tuttum.
Ay, yapıştı bakın işte benim elime yapışıyor ya. Tut. Çek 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 çek. Ya ufacık oldu. Neyse patlat.
Şunu alıp patlatacağım. Bir daha yapalım.
Tamam, bundan bir kere daha deneyelim.
Elimde kaldı.
Şöyle elindekileri de alalım şöyle. Tamam, o kadar da kalsın. Ne oldu? Ne oldu? Ablasıyla konuşmak istiyor Eymen.
Aa. Efendim.
Ablası bir şey diyecek misin Eymen'e?
Evet.
Slime'ı dövüyoruz arkadaşlar şöyle. Pataküte pataküte pat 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 pataküte pataküte.
Anne bir tane slime.
Hatta ben şöyle gelmek istiyorum. Tut kızım.
Bak anne.
Tamam aşkım.
Tamam.
Tut. Tut. Eymen ne olmadı.
Anne.
Bu son. <laughs> Bu son. Sonra içine istediğini koyabilirsin. Simimiz de vardı. Sim de katabilirsin. Şöyle tut bakalım. Tut. Sıkı tut. Yavaş yavaş çek, yavaş yavaş çek, yavaş yavaş. Atıyorum, hazır mısın? Benim önüme oldu ama gitti. Tamam.
Sonra bekleyelim ya.
Geldim, geldim. Ablam burada slime oynuyorsun. Bir saniye arkadaşlar. Ben hemen kardeşini alıyorum. Hemen ilgilenmeyince, ona bakılmayınca hemen ağlıyor.
Anne.
<laughs> Hemen ağlıyorsun hemen.
Anne hemen
Evet. Gel.
ben
Hoppala.
bayılıyorum bu ama.
Evet, aldık.
Evet.
Kardeşini aldım kucağıma. Şimdi ne yapıyorsun bakalım? Açıyorsun, evet. <laughs>
Şuradan bir geçsem böyle süsleyeceğim açıp.
Nereye geçeceğim? Tamam.
Yapışmasana. Patkır patkır.
Pat git, pat git.
Neyse,
Hadi.
yine.
Evet, şimdi içine ne katacaksın ki?
Ona ben
Hadi aç çabuk, koy aşkım. Koy koy koy.
bunu açtım.
Evet. Şimdi içine nasıl yapacaksın onları? Hadi dizecek misin? Tamam, yap. Sen onu yap o zaman. Onunla bittikten sonra çim adamımıza geçeceğiz. Tamam mı?
Evet.
Tamam.
Pembe kodumuzu getirdim.
Evet, şimdi onu sen slime'ınla oyna.
Arkadaşlar elime yapışkanları şöyle koyuyorum. Neyse yıkarız.
Evet, şimdi neye geçiyoruz?
Dur.
Kapatamadı. <laughs> Tamam mı?
Kapatamadım.
Kapatayım istersen. Kapatayım mı? Elinde mi kaldı?
Evet, elimde slime var.
Her yere de yapışıyor bu slime. Üstümüze de yapışmış ama olsun. Azıcık. Ver, ben kapatırım. Evet, şimdi neye geçiyoruz?
Bu da.
Ne o? Ne? Biraz eğil şöyle. Otur hatta.
At.
<laughs> Tamam. Ne o?
Kukle mesela oyun oynuyor.
Şöyle ver bir göstereyim kameraya.
Şöyle gösteriyoruz. Çim adam.
Şimdi.
Kukuli çim adam.
Şimdi.
Bunu Eylül'ün arkadaşı hediye almış Eylül'e. Şöyle yapacağız. Açıyoruz. Çıkar bakalım. Ama içindekine dikkat et. Ben de hemen ona su getiriyorum. Çünkü su eklemek gerekiyormuş.
Anne çıkarttım.
Tamamdır. Şimdi bakayım ne yapmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Bakın.
Hı.
Ek, sula, büyüt <laughs> yazıyormuş ve yazıyor ki burada her gün sulamayı unutma. Toprağa koy, tohumu dök, 2 kaşık su, uzadıkça kes. Önce toprağa koyuyoruz, sonra tohumu döküyoruz.
Bak toprak.
Evet.
Toprağa dökelim hadi.
Hadi toprağı buna dökeceğiz. Açayım şöyle. İçinden şöyle toprak çıktı.
Elif. Hadi Elif.
Adı Elif. Ben de şöyle yanına oturayım yere.
Ben istiyorum.
Şöyle göstereyim.
Şöyle
Allah, dökeceğim hepsini yere dökersem ne olur? Şöyle.
şöyle.
<laughs> Ne oldu?
Döküyorum, döküyorum.
Üzerinde ne yazıyor kutunun? Ne yapacak mısın şimdi? Bak bakayım. Göster bakayım.
Ne?
Ne yazıyor? Tohumu dök yazıyor bence.
Tamam.
Tohumu sen dökebilir misin?
Bakalım. Hayır, yanlış.
Şöyle de tohum çıktı.
Bak dedim.
Şimdi evet. Şimdi tohumu dök. Şimdi tohumunu döküyoruz.
Evet, tamam.
Hazır mısın?
Peki ne yapacağız?
Döküyorum.
Bunun içine mi katacağız?
Yok, su katacağız içine 2 kaşık. Ay şunu açamadım tohumunu. Şöyle bir yırtsam.
Tamam.
Şöyle döksem.
Şöyle yapalım.
<laughs> Şöyle döktüm. Şimdi tohumu döktük. 2 kaşık su ekleyin yazıyor.
Ben ekleyeyim mi?
Gözüküyordur inşallah. Evet, ben çay kaşığı getirmişim. Ama olsun. Ben şöyle dökelim mi? Çok azıcık.
Ne?
Göz kararı şu kadar dökeceğiz. Dökelim.
Ne?
Döküyorum. Yani.
Yani kaç?
2 kaşık.
Dört.
Tamam, biraz fazla bile oldu hatta. Şöyle gözüküyor mu acaba bilmiyorum ama.
Ne kaç tane bilmiyorum.
Tabii birazcık karıştır. Sonra uzadıkça kes diyor ve her gün sulamayı unutma yazıyor Eylül'cüm. Unutmayalım, tamam mı? Her gün sulamamız lazımmış. Anladın mı? Yavaş karıştır.
Kesin.
Sonra onu odana kaldıralım. Büyüdükçe bakarız. Büyüyünce de gösteririz arkadaşlara. Tamam mı?
Donumuz acaba fazla katmış.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlarımıza?
Değil mi olmuştu?
Ne diyoruz arkadaşlarımıza?
Videoyu beğenmeyin.
Ama gözükmüyorsun kamerada. Heh, şimdi söyle.
Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Sesli. Bağırarak. Tekrar.
Yorum yapmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman
Kocaman kocaman öpüyoruz.
kocaman kocaman öpüyorum.
Görüşürüz.